Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 3. sınıf matematik kitabı 221, 222 ve 223. sayfaları işleyeceğiz. Konumuz geometrik şekiller. Aşağıda verilen zeminleri kaplama örüntüleri oluşturarak renklendirelim. Örüntülerin aralarında boşluk kalmamasına dikkat edelim. Kaplama yaparken kare, dikdörtgen ve üçgen kullanalım ek 4 ve ek 6 kullanarak çalışmalarınızı çoğaltabilirsiniz. Bu şekilde örüntüler yapabilirsiniz. Aşağıda verilen alanları renkli örüntüler oluşur, oluşturulacak şekilde boyayınız. Aşağıdaki kaplama örüntülerini boyayarak tamamlayınız. Evet, konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forum sayfa cevapları.com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.